Arkadaşlar önceki videomuzda denimin tanımını ve potların e, nasıl girileceğini paylaşmıştım sizinle. Şimdi de kumaş üzerindeki e, hataları tekrar göstereceğim. Fakat bu önümüzdeki çalıştığımız kumaş beyaz bir kumaş olduğu için daha çok gözlerimizi almakta. Tabi bunda hataları daha çok ve e, sıklıkla göremeyebilirsiniz. Nedeni ise şu, kumaş beyaz olduğu için dediğim gibi tansiyonumuzu düşürüyor yani. Şimdi kumaş yüzeyine bir göz atalım isterseniz hep beraber. Ve size buradan giden küçük bir hatayı göstereceğim. Siz zaten kamerada göremeyeceksiniz. Abi kumaş üzerine bir tutalım. Arkadaşlar bir görsün kumaş yüzeyini. Az geriden alsınlar da yani ne kadar zorluk çektiğimizi anlayabilsinler. Ya kumaş üzerinde bazı hatalar gidiyor arkadaşlar. Bunları siz görmekte zorlanırsınız. Orada bir hata var. Çok yakınlaşmana gerek yok abi. Onu bir göster ha. Arkadaşlar o atkı düğümü değil, bu pamuklama düğüm. Daha önce atkı düğümü olarak söylemiştim. Onlar beyaz oluyor. Ve şuradan size bir hata daha göstereceğim. Şu an onun takibini yapmaktayım. Şuradan bir atlama dalma dediğimiz bir hata var. Bu genelde o pamuklama düğümden sonra gelecek. Ya çok geriye gitmene gerek yok. Gel. Gel şu hataya bir bakalım. Bu arkadaşlarımız göremezler. Şuraya bir yakınlaşır mısın? Evet arkadaşlar, yandaki beyaz e, atkı ipleri çözgü ipinin üzerinden atlamış. Normalde bunu uzaktan baktığınızda göremezsiniz. Zaten tam ekran yaptığınızda da gözleriniz bulanacaktır. Fazla uzatmayacağım. Hani bazı arkadaşlarım diyordu ki işte işin kolay, işin bilmem ne, sadece görüyorsun, çiziyorsun bilmem ne ama e, gördüğümüz kadar da kolay olmayacak. Ve sanırım burada da hatamız bitti. Bu şekilde şey yapacağız. Ama fazla açıklamaya gerek yok. Şu hatamızı da bitirelim şurada. Hatamız bitmiş. Evet, son pamuklama düğümümüzü gördük.
O bilgisayarın klavyesi pek iyi çıkmamış orada.
Ya sorun yok abi ya. Şuradan bir takip edelim de. Sanırım bitiyor. Evet, orası son nokta. Diyecektim ki. Evet, orası son nokta. Tamam Mustafa abi, kapatabiliriz artık. Gerekli açıklamayı yaptık arkadaşlara. Seni dinle.